Atıf Vural. Diğer arkadaşlar var. Yanında iki kişi var da kim oldu hatırlamadım ben. Unuttum yani gençlerden. Üniversite talebesiydi. Üç kişi geldiler Üstad Isparta'ya. Üstad'ın yanına getirdim geldiler ziyarete. Üstad zaten kabul etti. Sonra dediler, ben yine öz anlatıyorum. Biraz detaya gerek yok. Tamam dedi işte dediler. Sen bizim bir ricamız var dediler. Bize hakikaten Ankara'da üniversite genç talebe tabii de Risale-i Neşriyatını verdiniz. Çok büyük bir vazife verdiniz. Çok büyük büyük yükleniniz. Allah size çok müteşekkiriz. Allah razı olsun dediler. Ankara'ya neşriyatı verdiği için Atıf kardeşim, Atıf, doğru hakikaten. Ankara üniversite neşriyatı Ankara'ya veriyor zaten. Külliyatı. İstanbul'da Ankara bir de Samsun sonradan başlamıştı. Neyse ustam sizden bir ricamız var. Ne istiyorsun dedi üstad. Ne istiyorsun dedi. Ustam işte böyle sıkıda ustam dediler. Şimdi bazı işte bu gençler dediler. Mesela okuyunca bazı her kelimesini anlamıyor. O sayfadaki kelimeden altına manasını yazdık dediler. Lügat yazıyor manasını. Tamam bak tamam. Tamam senin dediğin tamam diyor yani. Fakat dedi bak fakat. Ben canım sen benim kardeşim ya. İki de Atıf var vefat etti. Bir iki ikisini ona tamam. Dedi ki tamam kardeşim bak ona tamam deyince yani ona tamam senin tamam tamam. Fakat dedi. Fakat Risale-i Nur yüksek marifetullah ders veriyor. Aynı bak, aynı kelime kelime. Kelime bir kelime noksan değil. Allah aşağı yarın huzur başlarda ben üstad hesap vereceğim bunu. Risale-i Nur yüksek marifetullah ders veriyor daha Atıf'a. Melekû ders veriyordu. İkisini beraber sonra Atıf. Şimdi mesela dedi şu avcun şey yaptı, kitap yaptı, kitap yaptı. İşte kardeşim burada da kitaptaki dedi. Aynı, ben aynı şahidim yani. Aynı kelime kelime Sultan söyledi. Sonra bunu yazdı sonra ben sonra bunu yazdı bunu. Sonra yazdı rahmetli. Aynı bu hatırayı. Ben dedim mesela bu sayfadaki dedi, şimdi ben bu sayfa açtım, bu sayfa altı yazsak dedi. Mesela burada şimdi bazı kelimeyi de aşağı yazdık ya dedi. Tekrar ondan sonra şeye bakacak dedi.
Yukarıya.
Yukarı bakacak dedi. Yukarı bakacak, geçmişteki bütün o şeyleri yazdı, okudukları unutur dedi. Yeniden bakmaz dedi. Hadi istifadesi azalır, feyiz azalır. İzin vermiyor dedi.
İzin vermiyor.
Vermiyor dedi. Ondan sonra izin vermedi zaten.
Onlar da kabul ettiler ve yapmadılar.
Yapmadılar. Bak çok sadık kardeşim ya. Hiçbir şey lügatı var mı? Bak ilk neşriyatta yok. Atıf sadık insan. Ustad ne dedi? Hayatı neymiş ki insan bizi mesela. O şehit oldu. Savcıydı. Vakada şehit oldu. Neyse Allah rahmet eylesin. Cenab-ı Hak inşallah ruhuna Fatiha. Allah'ım sana. Mesela böyle oldu. Ben sonra bana, sonra bir o zaman yok. Isparta'da, Ankara'daydı. Ben geldim sonra böyle oldu. Sonra dedim sonra hemen sonra o hatayı bana yazdı bana. Yazdım sonra bir verdim. Sonra bir. Bu çok güzel bir hasta. Böyle sadece. Ben dedi ki Feyzi ben dedi. Feyzi ben dedi, ona ısrar ettiler. Feyzi ben dedi bir şeydi, bak bu da olmuş bak, onu da anlatayım ya, belki bunu da incelelersin meydandadır yani. İncelesinler. Feyzi Efendi'yi de çok ısrar etti onlar. Ben ustam başka bir şey nasıl çare bulalım dedi.
Feyzi Efendi'ye dedi, söyleyelim dedi. Feyz dedi. Yetkili dedi. Bak yetkili dedi. Aslan okusun dedi. Kitap şeyde çıkarsın bazı kelimeleri. Onu dedi lügatçı olarak yazsın dedi. Alt, ahıra ilave eder. Dedi. Ama bir defa bak. Bunu anlatayım. Bunu iyi dinleyen kulaklar. Tevil edenler yani hakkımı etmiyor onu yanlış yaparlar. Tevil edenler ustad razı o değil bundan. Bu laf tevil edenler yani mahşerde ceza çekirlerdir. Böyle yok. Feyzi Efendi'ye yazdı lügatta. Bir defa. Aslan Mustafa Taç'a yazdı Feyzi Efendi bir defa basıldı. Bak. Lügatça vardır o. İlk basıldı. Ustad nasıl tamam bir daha bunları kaldırın dedi. Ustad kaldırın dedi. Bak. O kalkacak, o lügatçı kalkacak dedi. Bir defa asılmış kendine. Attım böyle dedi. Bak o da görsün dedi. Ya hem şeye bakacak, lügata bakacak adam, bir de buraya bakacak. Bakacak, bakacak. Kitap bir şey anlamıyor. Bu konu bu da anlamaz. Dağıldı. Yani yabancı işte. Orada kanaat edecek, orada kanaat anladan kanaat edecek. Tek tek olacak, iyi daha anlar diyor. Bak, zaten lügata bakmışlar, izin vermiyor kardeşim. Razı değil ya. Razı değil lügata, lazım değil yani. Ben şahidim. Gelsin karşıma kimse gelsin burada ifade versin. Bu cemaat-i mecbur zorunda. Hep yalan söylüyorlar. Ustadı karşı hakarettir. Ustad karşı bu teziftir yani. Ustad tanımaktır ustadı. Haşa. Tabii ya. Ustad bir daha bastırmadı. Bastırmadı bir defa kaldırttı bak. Bunun eski bize eski var, ben de eski baskı var. Bunu bilenler yani ispat mevcut yani. Arşivlerde vardı bunlar. Bizim Ekrem kardeş açtı çıkardık bunları vardı. Yani böyle. Ya kardeşim bir de lügat böyle mesela böyle zuhur etti. Ben şimdi buraya şimdi haşlıyorum, şaşıyorum. Ustad, ustad ya. Sen ustad yazdığı esere efendim bu da yanlış anlaşılmıyor dedin. Ben geçtim anlattım ya. Çok büyük bir küstahlık. Feyzi Efendi dedi. Hakaret olur kardeşim ya ustada. Sen anlamazsan okuma kardeşim. Başka okumazsan ihtiyacı yok sana okumana. Ama okumanı istiyoruz. İmanı kurtarma okuyacaksın. Fakat dikkatli oku diyor. Bir tek tek oku. Bu Türkçe bunlar. Bu İngilizce, Almanca, eser değil ki. Bak Fransız şey de değil. Farsça, her Türkçe yazıyor. Onun için yani böyle şeylerle milleti kandırmak. Niye kandırmaz? Bak şimdi şu var. Şimdi mesela kitaplara, bazı kitaplar şimdi Risale-i esas Risale-i nasıldır bak. Bunu anladım size. Kitap nasıldır? Risale-i esası ustanın tazim ettiği tarz budur işte. Açıyorsun basta ne diyor burada? Bismillahirrahmanirrahim. Kasım'ın lahikası ustanın suyuyla başlıyor. Bu da ustanın suyuyla bitiyor yani. Lahikası bitiyor. Bitiyor. Risale-i. Şimdi önde ön söz var. Altında lügatlar var. Ustad istemiyor kardeşim. Böyle istemedi. İstemedi. Çünkü neden istemedi? Bu lügat. Ya ben inceledik bizim zaman çok Süleyman Efendi beraber şey ettik de kaç sene evvel. Şimdi mesela Abdullah Bizzat daha hayattaydı.
O da Abdullah abi de bundan büyük ders aldı. Başı bazı tepmedi bacaktı. Mesela şimdi Asay Musa'da şeyi, mesela şu aralarda olan bir cümle var. Mesela bir inşa bir cümle var. Aynı cümle mektubatta var, sözlerde var. Orada başka mana var. Arapça çok zengin ki. Oradaki mana, orada başka mana ifade ediyor. Onun için 3-5 tane ayrı yazan dediler lügat yazanlar. Sonra da yapamadılar, öyle kaldı. Şimdi kardeşim bu mesele, şu ustada neden mesela karşı? Orada oraya yazdığımız lügat kelimesinin manası benim senin anladığın ya lügatta geçen bir kelimedir. Usta'nın kelimesi değildir. O kelime çok değişebilir, çok yanlış mana verilebilir. Usta bunu istemiyor, usta başka bir kelime geldi bak. Bir kelime ilave etmek istemiyorum diyor. Sen ne ısrar ediyorsun kardeşim? Anlamayan okusun, tekrar anlasın. Ben mesela şimdi 75 yaşındayım, 70 yaşındayım. Benim elimde lügat birkaç az lügata bakmışımdır. Senin bilmediğim lügat yok diyemem, iddia edemem. Tam kelime, anlamı kelime olabilir. Ben yoktu diyemem yani. Çünkü kardeşim bunu ben bir husus yapamam. Öyle yapmak ve bizim vazifem değil. Onu mesela orada ben okudum, sen ben yok, okumazsa varsa anlamazsam tekrar bir daha okuyorum cümleyi. Anlaşılıyor. Ya bilmezsem lügata bakıyorsun. Mesela dedim yani. Lügat. Ama şimdi ekser mutlakayla bu böyle bunlar bahane yaparaktan ustadın lügat yazmak çok mana ifade. Lügat yazınca arkasına başka kelime değiştiriyor. Güzel. Kelime ilave ediyor kardeşim ya. Çok böyle, çok böyle var. Yüzlerce ilave çıkartma var. Usta'nın ruhu sızıyor bundan.